İsmim Kemal Aksoy, otuz dört yaşındayım. Alanyalıyım. iki bin on üç yılından beri kendime ait acenteliğim var. Alanya merkezde bir tane, Mahmutlar'da bir tane şubem olmak üzere toplamda iki tane ofisim var. Eşimle beraber bu işi yapıyorum. Ethica Sigorta'nın işletmemize en büyük faydası uygun fiyat politikası ile bugüne kadar ulaşamadığımız müşterilere ulaşmamızı sağlamasıdır. Müşterimiz bizden poliçe satın aldığı zaman müşteriye sadece poliçeyi sattık deyip olayı kapatmayız. Müşteri bizi zor anında, akşamın bir vaktinde kaza yaptığı zaman aradığı zaman, ben kaza yaptım bana yardımcı olur musun dediği zaman bizzat müşterinin yanına gider, mağduriyetleri giderir, raporlama işlemlerini yaparız. Onun için bir müşteri sigorta poliçesini satın alırken en doğru alacak olduğu yer acentedir. Bundan başka bir yeri tercih etmemesi gerekir. Biz acenteler olarak tüm sigorta şirketlerinden poliçe kesebilmekteyiz. Önemli olan poliçeyi kesmek değil, bir hasar oluştuğu zaman müşteriyi mağdur etmemektir. Bugüne kadar Ethica Sigorta'dan yapmış olduğumuz sigorta poliçelerinde hasar konusunda hiçbir mağduriyet yaşatmadık. Onun için iyi ki Ethica Sigortalıyız. Bir gün beni müşterim aradı. Kaza yaptığını söyledi. Kaza yerini sorduğum zaman bana Ankara'da kaza yaptığını söyledi. Oysa ki ben Alanya'daydım. Ankara'daki Ethica Sigorta Acantesini aradım. Müşteriye yardımcı olması ricasında bulundum. Kendisi sanki ben oradaymışım gibi direkt gidip müşteriye yardımcı oldu. Sorunları çözdü, raporları tuttu. Bu durum beni çok şaşırttı. Ethica Sigorta'nın avantajlı fiyat tarifesi ve sunmuş olduğu kaliteli hizmet sayesinde her geçen gün yeni müşterilere ulaşmak, onların işlemlerini yapmak en büyük motivasyon kaynağımdır. yüzde yüz müşteri memnuniyeti.